Yani eskiden geleneksel mafya meselesi vardı. Şimdi bu mesele biraz daha farklı bir forma kaydı. O da yeni nesil mafya süreci olarak karşımıza çıkıyor. Geleneksel mafya ile yeni nesil mafyayı birbirinden ayıran temel farklar şunlar. Geleneksel mafyada işte belirli bir hiyerarşi vardı, değil mi? Yani bir lider vardı. Onun altında işte o lidere bağlı hiyerarşik olarak örgütlenen üyeler vardı. Bunlar işte on on beş kişiden oluşabilir. Daha büyükse bir grup, illegal bir grup, mafyöz bir grup yüz yüz elli kişiye kadar çıkabilirdi. Ee, bu liderler işte siyasi ve bürokratik olarak belirli bir ilişki ağı kurarlardı. Ve hatta bu siyasi bürokratik ilişki ağıyla mafya iç içe geçmesi hali aslında sürece dair de illegalitenin meşru bir zemin kazanmasına e, kapı aralayacak bir boşluğu da beraberinde getirirdi. Yani bir mafya lideri işte bir takım e, kötü özellikleriyle, kötü sıfatlarıyla ya da işte olumsuz özellikleriyle anılırken siyaset ve bürokrasi ilişkisiyle beraber medya ilişkisini de bu işin içine sokarak adeta temizlenme fırsatı bulabilirdi. İşte belirli hayır işleri işleyerek, belirli vakıf ve derneklere yardım ederek, devletin belirli e, pozitif işlerinde aracı olarak kendini aklama ve temizleme fırsatı bulurdu. Geleneksel mafyanın e, en temel özelliklerinden birisi bu. Gündelik işleyişi, e, gündelik ve yüz yüze irtibatlanmayı belirli bir e, sahicilik içerisinde icra etmesiydi. Yeni nesil mafyada bu bozuldu. Bu düzen tamamıyla değişti diyebiliriz. Yani artık bir liderin, bir hiyerarşinin, o gruba bağlı işte maaşlı gündelik çalışan kişilerin olmadığı, daha çok sosyal medya fenomenleri üzerinden örgütlenen ve bu influencerlar aracılığıyla işte kendisine bir karizma, kahramanlık ve kimlik inşa etmeye çalışan bir takım sanal yapılar görmeye başlıyoruz. Ve bu anlamda yeni nesil mafyanın e, kendisine bir imaj, bir tipoloji inşa ederek bu suçları, bu illegalitesini, bu kötü özelliklerini adeta aklamaya çalıştığı ve estetize ettiği bir süreç de karşımıza geliyor. İşte biraz önce bahsettiğim gibi e, tüm bu süreci işte video editlerle, internet dizileriyle, sosyal medyadaki bir takım influencerlar ve fenomenler aracılığıyla meşrulaştırılmaya çalışıldığı, görünür olduğu ve normalleştirildiği bir süreç yaşıyoruz. Yani insanlar işte bir takım can canlı arabalardan, işte silahlı bir takım örgütlerin karizmatik işlerini belirli fon müzikleriyle, belirli işte görüntülerle estetize ederek e, ne yazık ki suça e, eğilimli ve suça teşvik edici bir pozisyona getiriyorlar. Ve bu sosyal medyada çok hızlı yayılıyor, çok hızlı dolaşıma giriyor. Hatta işte belirli bir kişilik, kendilik ve kimlik algısını oluşturamamış kesimlerde bu özenti derecesinde işte e, o gruba aidiyeti simgeleyen, sembolleştiren e, nesnelere de dönüşebiliyor. Oraya aidiyeti kolaylaştırabiliyor. Yeni nesil mafyanın en temel özelliği geleneksel mafya tipolojisinden ayrılan haliyle kolay bir ilişki ağına sahip olması, internet üzerinden, sosyal medya üzerinden çabuk yayılması ve aynı zamanda bunun dijital para aklama ve kara para aklamanın dijitalleşmesi gibi süreçlerle aslında işi daha da e, farklı bir finansal boyuta taşımasıdır diyebiliriz.